Doğu Akdeniz'deki tahriklerinden asla vazgeçmeyen Yunanistan yeni bir oyunun peşinde. 16 haritayla birlikte Türkiye karşıtı uluslararası bir kampanya başlattılar. Yunan büyükelçiliklere bulundukları ülkelerde Türkiye'yi saldırgan göstermek için bu haritaları kullanmaları talimatı verildi. Biliyorsunuz Miçotakis ABD ziyaretinde Türkiye'nin etrafındaki denizlerde hak iddia ettiği yetki alanları ile ilgili Mavi Vatan haritasını Başkan Joe Biden ve kongre üyelerine göstererek şikayet edip Türkiye karşıtı açıklamalar yapmıştı. Peki Miçotakis'in skandal açıklamasını kim övdü dersiniz? Adı cuntacılar, darbeciler, vesayet odaklarıyla anılmış 28 Şubat darbesi denilince de akla gelen ilk isim. Ertuğrul Özkök'ten bahsettiğimizi hepiniz anlamışsınızdır. Özkök katıldığı bir programda
Mükemmel hazırlanmış bir konuşma.
dedi. Düşünebiliyor musunuz? Miçotakis ABD'de Türkiye aleyhinde konuşuyor ve ErtuğrulÖzkök mükemmel diyor. İçimizdeki bazı isimlerin Türkiye düşmanlarını övecek noktaya gelmeleri normal mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.